Selamünaleyküm dostlar. Değerli hobiciler, kanala videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün L144 tül kuyruklardan
2, 1, kayıt.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar, değerli hobiciler. Bugün ne yapacağız? <laughs> Sonra adını siz söyleyin. Bir sürü ondan sonra dedim ben. <laughs> Neyse. Kanka niye rahat olmaz? <laughs>
3, 2, 1, kayıt.
Şimdi küpü şurada bir yavruluk ayarladım. Ben ona boşaltacağım. Az yakına gel kanka. Sen gel, kameraya yaklaştırma.
Freestyler. Rock the microphone.
Kayıt.
Selamünaleyküm dostlar, kıymetli oyuncular. Kanala videoya hoş geldiniz. Bugün küp boşaltımı yapacağız. Vatozumuz küp tuttu. L144 tül kuyruk. Geçen hafta pazar günü küp tuttu. Bugün 30 Temmuz 2023. İlk vatun yavrularımız olacak. Benim de ilk tecrübem. Şimdi erkek düz kuyruk, dişi tül kuyruk. O da neden oldu? Alttan gelen erkekler henüz kızgınlığa girmedi. Dişi strese girmişti. Mecbur hani yumurta dökmesi lazımdı. Benim elimde de yedek bir düz kuyruk vatoz vardı. L144 mavi göz. Onu işte birlikte koydum. Küp tuttu. Ondan sonra da bugün yani 7 gün geçti. 7 gün geçtikten sonra kafa kuyruk hep belli oldu. Hani benim de ilk tecrübem, ilk batın yavrular. Onları şimdi küp boşaltacağız. Artık tecrübe de yok dediğim gibi. Nasıl olur, ne olur, eksikleri birlikte yorumda beraber tamamlarız. Ondan sonra adını siz söyleyin. Bir sürü ondan sonra dedim ben. <laughs> Yani yavrular kaç güne boylanır, ne olur, ne olmaz. <laughs> Şimdi ben bir tane böyle bir yavruluk yaptım. İçine de ceviz yaprağı attım. Yaklaş. Bu ceviz yaprağının üstü şey tuttu böyle, ne derler, pamuk diyelim, pamuk gibi. Şimdi yavrular hani küçük olduğu için keseler de bitmemiş. Aldığımızda dahi göreceğiz. Buraya boşaltacağız. Hem de hiç böyle yerde merde boşaltmayacağım. Direkt buraya, akvaryumdan buraya, hem ne yavrular strese sokacağız ne de babayı. Şimdi şeye başlayalım. Haydi bismillah. Getir şimdi kanka. Bak ışık tutak şöyle. Yavrular orada. Bayağı da var yani yavru. Erkek de orada. Şimdi buraya boşaltacağım. Hiç strese girmesinler. Şimdilik bir şey yok. Kendi akvaryum suyunu kullanıyorum. Hiç şey yapmıyor. Küpü de şöyle döndürerek boşaltınca daha iyi oluyor. Vallahi videolarda öyle görmüştüm. Burada boşaltmamın sebebi de ilk kez hani küp boşaltımı yapıyoruz ya. Yok işte su oranı değişir falan olur filan olur. Öyle sıkıntılar olmasın. Küpe bir bakayım tekrardan.
Herhalde bir 7-8 tane daha yavru var. Ama şuradan çeksene, yavrular o küpe geçti görünsün. Vallahi artık ne kadar yanlış ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Tamam. Tamam, hepsi döküldü şimdi. Yavrular bu şekilde, daha keseleri bittiği yok. Herhalde 4-5 güne keseleri biter. Böyle bir tane hava taşı attım. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı. 9 tane mi 10 tane yavru var toplam. İlk yavrusu ya, henüz o kadar fazla yavrulamadılar. Bakalım bunları ne zamana boylandıracağız. Dediğim gibi işte ya da büyütebileceğiz mi? İlk kez tecrübe ettiğimiz için herhangi bir ortada şey yok yani. Bilgi yok. Bu keseler bittikten sonra Artemia ile besleyeceğim. Hani günlük nasıl desem ki %70 protein, %30 bitkisel diyebilirim. Artemia işte proteinsel yemler, katappa yaprağı, ondan sonra hani yavrulara bu neydi, kapya biber veren var mı bilmiyorum. Belki eğer veren varsa ben de verebilirim. Ona da bir bakacağım hani. Dediğim gibi hani eğer daha önce tecrübe edindiyseniz siz de burada paylaşırsanız birlikte beraber yolları izleyerek daha iyi bir işte nasıl desem ki video ortaya çıkarabiliriz. Ben şimdi bu videoyu bir keseleri bittikten sonra devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Bugün ikinci gün. Birinci gün çekmeyi unuttum. Keseleri böyle halen daha var ama bitmedi. Katappa yaprağımda herhangi bir tırtıklanma yok şu an için. Takip ediyorum. <clears throat> Böyle nasip olursa bunları birinci, ikinci, üçüncü böyle 30. güne kadar böyle çekeceğim. Yani bu videoda 4. güne kadar görünecek de. Öyle bir aylık gelişimleri inşallah güzel takip edeceğiz. Yani aklımda öyle var. Yapamazsam da bilmiyorum. Yaparsam güzel olur yani. Hava taşını da atmamın sebebi hani ne olur ne olmaz hava gelsin. Dediğim gibi ilk tecrübem, henüz bilmiyorum. Halen daha keseleri duruyor. Şimdi 3. günü de çekeyim. Devam edelim. Bugün 3. gün. Bazı balıklar galiba şeyi tırtıklamış. Birkaçı demek ki hani yumurtadan çıkma aşamalarına göre değişiyor. Hatta şurada hafiften dışkılar var. Birkaçı yemeye başlamış olabilir. Emin de değilim. Ama öyle düşünüyorum. Çünkü dışkılama olduğuna göre tırtıklamışlar. Garanti olsun diye bugün de yem vermeyeceğim. Bakalım hani açlıktan ölmezler. Çünkü buradan hava neydi bu?
Yavruluktan şeyler geçiyor ya, artemiyalar geçiyor. Bakın burada var. Orada bir iki tane var. Eğer zaten aç kalırlarsa onları yerler. Yemezlerse de demek ki halen daha yem yemeye başlamamışlar. Ama bir iki tanesi başlamış çünkü karınlarında kahverengilik gördüm. Ama ben garanti olsun diye dördüncü gün yem vereceğim. Çünkü dediğim gibi açlıktan ölecekleri yok. Bugün dördüncü gün. Nasip olursa bir saat sonra şey vereceğim. Artemia vereceğim. Bakın karınlarında kahverengilik var. İşte yaprağı bu yüzden koyuyoruz ki hani yem yemeye başlamış mı? Tüm balıklarımızın karınları kahverengi. Artık gönül rahatlığıyla yem verebiliriz artık. Artemia mı hangi yemse başlayabiliriz. Tekrardan selamünaleyküm kıymetli dostlar. Herhalde bir 15-20 kere selamünaleyküm dedim. Bugün dördüncü gün. <clears throat> Bugün günlerden perşembe. Ayın 3'ü galiba. İlk artemiyamı vereceğim şimdi. Şöyle ben hiç şırıngayla uğraşmıyorum. Böyle bayağı da bol verdim. Zaten kenarlarında şey var ya, oradan artemiyalar çıkacaktır yemediklerini. Çıkmazlarsa zaten ben de süzgeçle çekerim. İlk yemimizi bu şekilde verdik. Şimdi bir 2-3 dakika bekleyeyim. Eğer artemia yerken yakalayabilirsem hepsini çekeceğim. Bayağı da bol verdim ha. Şu burada görünen, tam şurada görünen kamerada açısındaki işte yumurta döken dişimiz. Erkeği diğer tanka aldım. Şu hemen dişinin önündeki, bak bu mangrove köküne gitti ya. O erkek alttan geliyor. Dedim ki ikisi de tül olsun. Bunlar çift tutsunlar. Diğeri düz kuyruktu ya. Bununla birlikte işte <coughs> bir iki aya çift tutarlar muhtemelen. Yani maksimum 2 aya. Çünkü zaten videoda da görünüyor. Şu an kurlaşıyorlar zaten. Hani o ona kafa tutuyor, ona kafa tutuyor. Bakalım inşallah yine bunlardan yumurta alırız. Zaten dişimiz yumurta döktü. Dişimiz geliyor tekrar. Dişinin de sağ gözünde problem var. Ama o benim için herhangi bir sorun değil. Onu kimse sahiplenmediği için ben öyle sahiplendim küçükken. Yani küçüklükten büyüttüm. Ben bunu damızlık olarak almadım. Oradaki erkek de Burak abiden gelen. Zaten diğer erkek de Burak abiden gelen. Öyle bu şekilde bunlardan da artık dişi erkek çıkarsa bunlardan da bir takım ayırırım. Bilmiyorum yani duruma göre. Bakalım ne olacak. Zaten anaçların yanında burada panda koridoras boylandırıyorum. Orada hemen bakalım şimdi yediler mi yemediler mi? Vallahi herhangi bir eylem yok şu an, yani bir 30-40 saniye oldu yem vereni. Zaten yemezlerse birazdan alacağım. Vallahi günde ha şurada yiyorlar ha. Günde bir öğün kesin artemia vereceğim. Kesin yani. Onun dışında da bitkisel yemler, katappa yaprağı, işte bakalım büyütebileceğiz mi, büyütemeyeceğiz mi? Bu şekilde yani. Vatoz tecrübem bu şekilde.
Bir de ne söyleyecektim? Suyu da 25 derecede tutuyorum. Çünkü yavruların metabolizması hızlı çalışsın ki daha çok yemesinler. Yani günde 3, 4, 5 artık ne denk gelirse yem vereceğim. Ben zaten genelde hep aynı saatlerde yemleme yapıyorum. Sabah işte yem, öğle yem, akşam yem kesin veriyorum. Yani hiç 3 öğünü aşmaksızın bunlara kesin veriyorum. <coughs> Onlara da artık bakalım 4-5 çıkabilirsek. İşte şu alttan gelen erkek. Bu Burak abiden gelmişti. Bunun kuyruğunda da siyahlık var ya, acaba bilmiyorum, anlamıyorum. Eğer anlayan varsa yorumda belirtebilirseniz çok sevinirim. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bundan sonra artık vatozlar hakkında tecrübelerim, yani kendi edindiğim tecrübelerim diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım nasip kısmet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.